Efendim selamlar, sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Cumhuriyet Mahallesi'ne geldik. Tam burada 50 yıllık bir fabrika var. O fabrikanın içerisinde zamanında fabrika sahibinin misafirlerini özel ağırlamak için, karşılamak için hazırladığı bir yer var. Ama son 1,5 yıldır Serdal Bey'in işletmesini yürüttüğü Can Arabın yeri olarak hizmet veriyor. Bugün içeride bizi bekleyen sürprizler var. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Serdal kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Çok sağ olun.
Bugün bize neler hazırlayacaksın?
Bugün size özel ürünlerimizden ilk önce közde içli köfteyle başlayacağız. Sonra kendi üretimimiz sucuğumuzla devam edip bonfilemizi güzelce mühürleyeceğiz.
Şimdi biz Adana'da genelde haşlama içli köfteyle karşılaşırız. Hatay tarafında da hem haşlama hem kızartma. Burada siz
Karşıyaka'da da közde içli köfte kültürü var. Köfte önce şoklanıyor. Ondan sonra da közde pişirilmeye hazır hale getiriliyor. Onun ayrıca bir sosu var. Onu da hazırlayacağız şimdi. Maydanoz, sarımsak, biraz pul biberle ustamız onu da hazırlayacak şimdi. Onun ardına evet.
sosun pul biberi geldi. Maydanoz doğramıştı, sarımsak da doğramıştı usta.
Evet.
Ve zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Şu şekilde servis ediyoruz.
Az önce hazırladığımız sosumuzla
Evet.
Sarımsaklı, maydanozlu, pul biberli, zeytinyağlı.
Sarımsak, pul biberi, marul, zeytinyağı. Evet, şu şekilde.
şu an yenmeye hazır bir şekilde köftelerimiz hazırlandı.
Bu şekilde.
Bonfile doğranırken bunun bir kalınlığı, ölçüsü var mı? Bir parmak diyorlar genelde ama daha mı ince olması lazım?
Şu an biz yani öyle biz yaklaşık 100 gram olarak belirlemişiz.
Her dilimi.
Her dilimi yaklaşık 100 gram olarak belirlemişiz.
Şu şekilde.
Bana doğru da bir tane dilimi gösterebilirsen.
Bonfilemiz bayağı kalın güzel bir bonfile. Şu an 100 gramdan biraz daha fazla et vardı.
Dışı mühürlendi.
Evet.
Dışı mühürlendi. İçi de sulu sulu kaldı.
Devam edelim. Biraz daha doğrayalım.
Bir porsiyonunda 400-450 gram.
400 grama yakın bonfile eti var. Yanında salatası, soğanı, yeşilliği, turşusuyla beraber bunun birim fiyatı da porsiyon olarak 75 lira. Ama iki kişi rahatlıkla doyabilir. 400 grama yakın bir bonfile eti çünkü. Yağımız kızardı.
Bonfilenin kendisi kas oranı olarak çok fazla bir kas sahibi bir et. Az yağ oranı, hatta hiç yağ yok.
Evet.
O yüzden bence bunu böyle kuyruk yağında ya da kişinin isteğine göre tereyağında pişirmek çok da şey değil.
Daha farklı bir lezzet tabii ki.
Daha lezzetli hale getirebilir.
Hani bazı insanlar yağdan çekiniyorlar ama et yağlı olursa bir de bu işlem yapılırsa çekinsinler.
Ki kuyruk yağı bence diğer fabrikasyon tereyağından ve diğer yağlardan daha sağlıklı. Çünkü hayvanın kendi doğal yağı.
Canan Karatay'ın da onay verdiği yağlardan bir tanesi kuyruk yağı.
Kesinlikle. Canan Karatay Adanalı olmalıydı. Kelle, paça, kuyruk yağı tam bizim kültürümüze uygun. Evet. Şimdi baharatlarımızdan da ekliyoruz. Pul biberimiz, kekik. Biraz daha pişmeye yakınken tuzunu da o zaman atacağım. Onu da benim en sevdiğim olaylardan biri. Şöyle en az et kadar güzel, lezzetli bir ekmeğimiz oldu.
Ekmekleri kuyruk yağına bandırıyorsun.
Kesinlikle.
Bu çok efsane bir şey olacak ya. Ben normalde ekmek sevmem ama bugün ekmek yiyeceğim.
Şöyle etlerimiz pişti ve servise hazır.
Önce altı ekmekleri koyuyorsun, yağladın.
Evet.
4 parça lokum.
Kesinlikle
Geldik en önemli zamana, tadım zamanına. Masamız hazır. İçli köftemiz var. Mangalda köz ateşinde pişti. Kasap sucuğumuz var. İlişkin derler, erişkin derler. Bir de buranın spesiyali. Şehrin karşı tarafından bu tarafa insanların gelme sebebi resmen. Dana bonfile lokum.
dana lokum.
Tereyağında da kuyruk yağında da oluyor ama
Tabii ki biz şu an kuyruk yağında pişirdik.
kuyruk yağında pişirdik. İsteyene ikisini de karıştırıp pişirebiliyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Hangisiyle başlayacağım karar veremiyorum ama bir tavsiyen var mı?
Bence önce bir dilim sucuk, bir dilim sucuk.
Sucuk. Sucuğu kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendimiz yapıyoruz, sucuğu da kendimiz yapıyoruz. Seçilmiş dana bonfile eti. Diğer malzemeler bana ait. Şu anki masamızın servisi 4 kişilik bir masa servisi. Salatalarımız, tableci soğanı, normal soğan, sumaklı soğanımız, cacık, yeşillik ve turşuyla beraber servis yapıyorum. Şu gördüğünüz diğer acılı antep ezme, zeytin ve mezelerim ayrı bir ücret içeriyor. Tercihe göre isterseniz veriyoruz. Yaklaşık 15'e yakın meze çeşidimiz var. Yani mezelerimizi de tavsiye ediyorum tabii ki etlerimizin yanında.
Harika. Sucuk için şunu söyleyeceğim. Baharat oranı ve sarımsak oranı yüksek. Tam benim istediğim gibi kasap sucuğu. Bu tarz sucuk sevenler mutlaka yemekten önce bir tadına bakmalı. Tadımlık alsınlar.
Tabii ki.
Tavsiye ediyorum.
Şimdi de dana bonfileyle devam edebiliriz.
Dana bonfile. Şöyle daha üzerinden dumanlar çıkıyor.
Ben de pişirdim, ben de tadına bakacağım.
Evet, birlikte. Gördüğünüz gibi daha bıçak vurur vurmaz şöyle ayrılıyor. Ve ben içinin de pembe kalmasını istemiştim. Sulu sulu kalmasını istemiştim. Serdal da tam istediğim gibi pişirdi.
Afiyet olsun.
Kekik çok yakışıyor ya. Kekik çok yakışıyor. Et de zaten adı lokum. Lokum gibi olmuş.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Şimdi bazen izleyiciler diyorlar ki biz iyi pişmiş istiyoruz. O zaman sana söylemeleri yeterli, doğru mu?
Tabii ki.
İsteğe göre etinizi pişirebiliyor Serdal. Az pişmiş, çok pişmiş, orta pişmiş.
Ama önerimiz az pişmesi.
Benim gibi önerim, yani ustanın önerisi az pişmesi. Bana soruyorsanız ben de öyle istiyorum. Ben de öyle tavsiye ediyorum.
Adana'da böyle güzel bir masada tabii ki ev yapımı şalgam olmalı. Bu bizim kendi üretimimiz, şalgam da kendi üretimimiz. Tuz oranı çok düşük. Katkı maddesi sıfır. Üretip tüketiyoruz. Bekleme yok.
Yani o
Olmazsa olmaz.
marka şalgamlardan kullanmıyorsun. Kendin yaptırıyorsun.
Kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Güzel. Sıra geldi Nirvana'da.
Evet.
Bu işi orada da tadımını yapıp bırakacağız. Mangalda, közde içli köfte, hem de özel sosuyla. Bu bölgede bu sossuz köfte yenmez.
Yenilmez.
Şimdi çatalı bırakıyorum.
Kesinlikle.
Arkadaşlar yani içli köfte bizim buralarda elle yenir. Böyle annelerimiz yaptığı zaman yağları akardı, damlayacak.
Damlayacak böyle, yağları akacak.
İçi dışı etli olacak. Sen de öyle yapmışsın.
Kesinlikle. Kesinlikle içi dışı etli. Afiyet olsun.
Bakalım nasıl. Gördüğünüz gibi yağlar damlıyor.
Çok hafif de bir limon sıkalım ama, değil mi?
Sana zahmet.
Afiyet olsun.
Konuşamıyorum. Abi et oranı dolu dolu.
Kesinlikle. Bayağı da doyurucudur. Özel bir lezzettir. Dediğim gibi Karşıyaka bölgesine ait bir üründür.
Siz bunu özellikle çok iyi yapıyorsunuz bu bölgede. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İçi dışı etli. Böyle gördünüz zaten daha ısırırken post dedi, patladı ve yağlar akmaya başladı. Tam benim istediğim gibi. Serdar'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Gelen bütün dostlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Gelecek olanlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar edindik burada. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Cumhuriyet Mahallesi'ndesin.
Cumhuriyet Mahallesi, Süleyman Vahit Caddesi, Cumhuriyet Mahallesi, Adana.
Gelen misafirlerin gece kaça kadar gelebilirler?
Kapanış saatim yok. Kapanış saatim yok. Cuma, cumartesi günleri fasıl grubumuz var. Çok güzel eğlencemiz var.
Çok güzel.
Çok güzel eğlencemiz var. Kesinlikle onu da denemenizi tavsiye ediyorum.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tadım Notları kanalında takipte kalın. Herkese keyifli günler. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler. Hoşça kalın.